Bildiğiniz gibi bu son dönemde dünyada ve ülkemizde de önemli bir sorun olarak yayılmaya devam eden madde bağımlılığı ve uyuşturucu madde kullanımına ilişkin yaygın bir kullanıcı kitlesi oluşmaya başladı. Özellikle de burada hedef kitle olarak gençler seçilmektedir. Bunun da yine en genç nüfusun yoğun olarak bulunduğu üniversiteler bu art niyetli, kötü niyetli kesimlerin birinci dereceden odak haline geldi. Bunu biz hem bilgilendirmek hem de bununla mücadele etmek için üniversite olarak madde bağımlılığına hayır, yaşama evet kampanyası başlattık. Yaklaşık şu elimizde bulunan el broşürlerinden 30 bin adet bastırdık, dağıtıyoruz. Bunu hem üniversiteye hem dışarıya hem de yine binin üzerinde de afiş bastırdık. Değişik yerlerde insanların dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Broşürümüzde şunu yaptık biz. Küçük bir 2-3 paragraflık kısa bir sesleniş ben yaptım öğrencilerimize ve buna ilişkin hedef kitlemize, bu çalışmalarımıza ilişkin bir uyarı ve bilgilendirme yaptım. Daha sonra da madde bağımlılığına ilişkin genel uzmanlardan almış olduğumuz bilgiler ışığında genel bilgilendirme yaptık. Tabii ki bundan yetinmiyoruz. Biz üniversite olarak ve dediğim gibi dünya artık bu sorunun çok ciddi bir şekilde farkında. Bu sorunun üstesinden gelinebilmesi için yılmadan çok ciddi bir şekilde çalışmak gerekiyor. Bu kapsamda bizim psikolojik rehabilitasyon Merkez Müdürlüğümüz var. Psikoloji Danışma ve Rehabilitasyon Merkez Müdürlüğü de kurduk. İnşallah onun aracılığıyla da yine uzman ekipler tarafından hazırlanmış olan broşürlerimizi insanlara dağıtacağız ve bu kapsamdaki çalışmalarımızda yine özellikle herkesi bu kampanyaya katılmaya davet ediyorum. Özellikle de siz basın mensuplarının da bu kampanyanın en uç noktalara kadar duyurulmasında bize çok ciddi destek sunacağınızı düşünüyoruz. Ve bu kampanyaya artık bütün insanlara bu kampanyamıza katılmaları için davet ediyoruz. Ve bu sosyal medya linklerinden de yine aynı şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu dediğimiz gibi çok ciddi ve çok hassas ve çok da hummalı bir çalışmayla inanıyorum ki ülkemizde de yayılmakta olan bu madde bağımlılığı olayını hep beraber el birliğiyle sonuçlan engelleriz diyorum. Diliyorum. Bu kampanyamıza herkesi davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.